Beren Saat'le Kenan Doğulu'nun etten duvar ördüler.
Çektirmemeye çalışıyor, evet.
Onun yerine onu yapsınlar.
Ben orada benim için efsanedir biliyor musun? Etten duvar efsanesi.
Kim?
Reji bulabiliyorsa bulsun. Ayşe Hatun Önal'ın bir kulüpten çıkışı vardı ya.
Ha, evet.
Evet.
Nasıl bir duvar, kale duvarı.
Benim de o aklıma geldi.
Direkt.
Ben sana söyleyeyim. Ve onun kar maskesiyle çıkması.
Kar maskesi ya.
Ama nasıl malzeme verdi? O yıl hala konuşuyoruz.
Biz peki neler yaşadık farkında mısınız <laughs> gerçekten?
Evet. Hande Ataizi'nin tuvaletten çıkması.
O evet, o da bir ama ben sana söyleyeyim, bu konuyu mutlaka derlememiz lazım.
Yani magazin dünyasına şey koyacaklar.
Bu DiCaprio olayından sonra.
Kült.
Evet.
Ama benim için number one hala o Ayşe Hatun Önal'ın Levent'te eskiden kapandığı için rahatsız oluyorum.
Ayşe Hatun Önal.
Gatto diye bir mekan vardı. İnsanların o üste çıkıp duruşu vardı ya. Çıkıyor Google'da.
İnanılmaz.
Ya ben hala şoktayım o görüntü.
Mesela normal kendi çıksa o kadar haber olmayacak diye her yerde manşet
Asla.
Bir de düşünebiliyor musun?
olmuştu.
O zaman ben de muhabirlik yapıyordum. Hepimiz biliyoruz içeride eğlenildiğini. Kapıda bekleyen herkes biliyor. Ama görüntü lazım.
Çok fenaydı ya.
Ben o görüntüyü unutamıyorum. O ya şehir tabii insanların üstüne çıkması.
Bir de kar maskesi, kar maskesi de çok
Benim gözümün önünde şu an.
O Rihanna'nın o dönem bir Rihanna da çıkmıştı.
saçmaydı.
Rihanna'nın bir şarkısını bir şeyini de kullanmıştı. Ben oradan esinlenmiştir diye düşünüyorum. Ama malzeme ise sana al malzemenin kralı.
Nostalji yaptık şu an.
Baksana hemen hemen vallahi arkada buldular.